Herkese merhaba. Bugün sizler birlikte beş Şubat'tan itibaren şok marketlerde satılacak olan Logitech diyorum. Philips Momentum G iki yüz altmış dört klavyesini inceleyeceğiz. Bence bu bir fiyat performans ürünü. Şimdi açalım. Böyle bir şekilde gelecek. Tabii ki de ben tekrar önceden açtığım için bu kadar yapabildim. Size gayet güvenli bir şekilde gelecek. Geldiğimiz zaman içinde başka çok bir şey yok. Burada hiçbir zaman okumadığımız kullanım kılavuzu var. Onu atalım. Klavyemize geldiğimiz zaman özellikleri, bağlantılar, kablolu U S B, anahtar sayısı yüz dört, anahtar, anahtar yirmi sekiz milyon kez. Geldiğimiz zaman şimdi e, U S B girişi burada. Böyle bir dakika. Kusura bakmayın. Böyle kablosunu çıkarttığımız zaman böyle bir görünüşü var. Hoş, güzel bir görünüşü. Şurada iki tane kolu var. Bu kolları öyle alışık olduğu için bazılarına yani şöyle yapmak için şöyleysen. Şimdi geldiğimiz zaman asıl noktaya yani U S B'mi takıyorum ben. Gördüğünüz gibi böyle bir aydınlatması var klavyemizin. Çok güzel. F N tuşuyla birlikte Windows tuşunu kilitleyebiliyoruz oyunculara özel. Shift'e basarken veya C T R L falan Windows'a de gelmesin diye F N tuşuyla birlikte Windows tuşunu, Allah ben de yanlış yaptım. Windows tuşunu kilitleyebiliyoruz. Buradan bu tuşla yani ışıkları kapatıp açabiliyoruz. F N tuşuyla birlikte bastığımız zaman nefes alıyormuş modu gibi bir mod var. Tekrar ben düzeltiyorum. Buradan tekrar F N tuşuyla şununla şununla da e, yükseltebiliyorum. Yani ışık ayarlarını yapabiliyorum. Bir dakika, ben biraz şey yaptım. Tamam. Böyle. Eğer e, oyunda nasıl diyorsanız güzel, bir sıkıntısı yok. Hatta şöyle de göstereyim ben. Normalde dizüstü şey, eğer dizüstü bilgisayar kullanıyorsanız ve e, R G B'niz veya ışıklı şeyiniz varsa artık klavyenin özelliğine bağlı. Orada direkt tuşlar birbirine şey yani e, basık birleşmiş şöyle böyle, ama burada öyle değil. Klavye güzel, böyle bir altı ay bir sene idare eder. Tabi daha güzel klavyeler var ama tam bir fiyat performans ürünü bence bu klavye. Eğer video hoşunuza gittiyse abone olup like atabilirsiniz. İyi günler.